Merhaba arkadaşlar Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe diye yayın hayatına devam eden her cesenciğin sevilen İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karizleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemesiniz arkadaşlar. Kanalımızda açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki şey varsınız değerli izleyicilerim. or sickle